Seda Sayan'ın programında doğumu gelen Havvanur apar topar hastaneye kaldırıldı. Bunu duyan Murat ise acilen her şeyi bırakıp hastaneye, Havvanur'un yanına gitti. Havvanur'un yanından canlı yayına bağlanan Murat, Seda Sayan'ı şok etti. Murat, ben buraya gelmezdim, gelmek zorunda da değilim, kimse beni suçlamasın dedi. Seda Sayan ise ne var bu kadar ya, ölüm kalım meselesi bu. Kızın suyu gelmiş anlamamış uykuda ve bebek susuz kalmış. Bu sinirinin sebebi ne? Bu kadar büyütecek bu senin karın. Gidersin yanında durursun. Doğumunu yaptırırsın. Sonra tartışacak mısınız? Ne yapacaksanız yaparsınız. Çocuk musunuz da canına mal olacak her şey ortada. Sen niye böyle yapıyorsun? Lütfen kendine gel diye tepki gösterdi. Kemal şu anda bu tartışmanın sırası çocuk bir de olsun ne yapacaksınız diye lafına ekledi. O zaman yaparsınız. Bak Havvanur hasta yatıyor. Ne olacak belli değil. Oğlum git karının yanında dur dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.